Finlandiya'da seçimi kaybeden başbakanların parti başkanlığını bırakması geleneği Başbakan Sanna Marin'le de devam ediyor. 2 Nisan 2023 tarihinde yapılan seçimlerden sonra Sanna Marin'in partisi 3. sırada yer aldı. Oyları %2.2 arttı. 3 milletvekili de fazla çıkarttı ama çok az bir farkla ikinciliği kaybedip 3. sırada yer aldı. Birinciliği de %0.9 oyla kaybetti ki kendi partisi 43 milletvekili, birinci parti 48 milletvekili, ikinci parti ise 46 milletvekili çıkarttı. Sonuç olarak Sanna Marin günü parti başkanlığı görevini bırakacağını açıkladı. Daha 37 yaşında ve geçen seçim 2019 seçimlerinde parti başkanı değildi. Partisinin başkanı Antti Rinne seçimi kazanmış. 6 ay başbakanlık yaptı. O arada posta skandalı nedeniyle görevini bırakmak zorunda kalmış. Aralık 2019'da Sanna Marin başbakanlığa gelmişti. 34 yaşında dünyanın en genç başbakanı olduydu. Ve sonraki 2020 yılında da parti genel başkanlığına seçilmişti. 2 Nisan Pazar günü yapılan seçimlerden birinci olarak Ulusal Birlik Partisi 48 milletvekiliyle çıktı. 20.8 oy aldı yüzde. İkinci Gerçek Finliler Partisi %20 oyla 46 milletvekili seçim aldı. Üçüncü sırada %19.9 oyla Sanna Marin'in partisi 43 milletvekili çıkarttı. Yani ikinciyle arasında sadece 4000 oy farkı da var. Genele baktığınız zaman çok az bir farkla üçüncülüğü elde etti. Ama birinciliği de elde edebilir miydi? Ederdi. Bunda yani değişik skandallarla gündemde olan Sanna Marin'in sosyal medyada çok aktif olması büyük etki yarattı. Çünkü 1 milyonu üzerinde sosyal medyada Instagram hesabında Sanna Marin'in takipçisi var. Biliyorsunuz gece alemi görüntüleriyle gündeme gelmişti. Başka bir partinin başkanı olsa, başbakan olsa çoktan görevden uzaklaşması gerekebilirdi ama Sanna Marin oradan o güç zor ortamdan çıkarak Instagram'daki takipçi sayısını bile 400 bin artırmıştı. Şimdi Sanna Marin ne yaptı? Geleneğe uyarak seçimi kaybettim diyor ve parti genel başkanlığından ayrılacak. Gelecek kongre Eylül ayında yapılacak ve aday olacak. Bu Finlandiya'da bir gelenek artık. 2019 yılında zamanın başbakanı Juha Sipilä partisi 49 milletvekiliğinden 18'ini kaybedip 31 milletvekili almış ve 4. sıraya düştüğü anda hemen ne yaptı? Ben dedi parti başkanlığı bırakıyorum. Ama hükümet görüşmelerine yine devam etti. Çünkü partisi beşli koalisyonda yine yer aldı. Yani sonraki hükümetteki Sanna Marin hükümetinde beşli koalisyonda onun partisi de ikinci büyük parti olarak yer aldı. Yani sadece sağ kesimde bir tek onun partisi vardı. Diğer bakımdan sağ kesim diyoruz. Bir de İsveç Halk Partisi var ama o gene de etnik kökene dayalı olduğu için onun oyları da geçmiyor. Onlar her zaman her hükümette yer alıyorlar. Sosyal Demokrat Parti, Merkez Parti, Yeşiller, İsveç Halk Partisi ve Solda Birlik Partisi hükümeti kurduydular. Bu hükümette sadece Sanna Marin'in dışında diğer bütün partiler oy kaybettiler. Üçü. İsveç Halk Partisi'nde onlar kemik oy olduğu için çok az bir yüzde olarak oy kaybetmesine rağmen yine 10 milletvekili çıkardı. Yeşiller tamamıyla eridi. Yani büyük bir oy kaybıyla %30 milletvekillerini kaybettiler. Diğer bakımdan Solda Birlik Partisi de yine beklemedik bir şekilde NATO karşıtıydılar. Onlar da yine oy kaybettiler. Sadece Sanna Marin buradan sıyırdı. Sıyırmasının nedeni neydi? Dediğim gibi sosyal medyada çok aktif ve Yeşillerden Solda Birlik Partisi'nden kaçan oylar da kendisine geldi. Onlar oy kaybederken kendisi oylarını artırdı. Ve geleneğe uyarak parti başkanlığı bıraktı. 2019'da da Juha Sipilä bırakmıştı yine. Ondan sonra bu parti geleneğinde Sosyal Demokrat Parti'de 1995'ten 2003 yıllar arasında başbakanlık yapan SDP Genel Başkanı Paavo Lipponen de 2003 yılında yine seçimi kaybedince parti başkanlığını bırakmıştı. Yine partisi yine hükümette, sonraki hükümette koalisyona katılmıştı. Yani Finlandiya'da şu var, koalisyon hükümetleri devam ediyor. O da meclis başkanlığına seçilmişti. Yani bu seçimi kaybedip ondan sonra parti başkanlarının görevlerini bırakma geleneği Sanna Marin'le de devam etti ki Sanna Marin daha 37 yaşında. Görevi bıraktığı zaman Juha Sipilä, Merkez Parti Başkanı 2019'da 57 yaşındaydı. 2003'te yine görevi bıraktığı zaman Paavo Lipponen ise 61 yaşındaydı. Yani Sanna Marin'in bırakma yaşı daha genç. Tabii sosyal demokratlar genelde emeklilerin partisi olarak da öne çıkartabiliriz ama Sanna Marin zamanında gençlerin ilgisini de çekip oylarını artırdı ve daha fazla ilgi odağı olmuştu. Bakalım bundan sonra ne olacak? Ama seçim kaybettin ve görevini ne yapıyorsun? Bırakıyorsun. Bu 2015 yılındaki seçimlerde olmadı. Çünkü o zamanın başbakanı Jyrki Katainen 2014 yılında zaten başbakanken görevini bırakmış, Avrupa Komisyonu'nda başka göreve gitmişti. Yani 2015 yılında partisi ne kadar seçimi kaybettiyse ki ondan sonraki hükümette de yine yer aldılar koalisyonda ikinci parti olarak. Ama ne oldu? Onun bırakması gerekmiyordu çünkü yeni başkanın suçu değildi. Aynı şekilde de 2011 yılında da Ne oldu? Zamanın başbakanı Mari Kiviniemi ne yapmıştı? Seçimi yine kaybetmişti. Onun yerine de ne olmuştu? Juha Sipilä geldiydi. Orada da yine değişiklik olmuştu. Yani bu seçim kaybedildiği zaman her zaman ne oluyor? Birileri görevini bırakıp gidiyorlar. Bu aynı gelenek Sanna Marin'de de devam etti. Sanna Marin hükümetinde 5 bayan parti başkanı hükümetteydiler. Bunlar ne oldular? Seçimde bunların arasından tek galip gelen Sanna Marin oldu. Ama İsveç Halk Partisi'nin başkanı da görevinde kalır, devam eder. Çünkü onlar da oylar fazla oynamıyorlar. Çünkü onlar İsveç kökenli Finlilerin destekledikleri bir parti ve oyları çok az bir oynama yapıyor ve milletvekili sayıları da pek parlamentoda değişmiyor. Ama Yeşiller 20'den milletvekili sayısı 7'ye, Solda Birlik Partisi de 15'ten 11'e, Merkez Partisi ise 31'den 23'e düştü. Koalisyondaki bu partilerin milletvekili sayıları ve büyük bir kayıp yaşadılar. Evet, size bazı görüntüleri de bunun sonuna koyuyorum, başbakanın ve diğerlerinin fotoğrafları ve hepinize Helsinki'den selamlar, kalın sağlıcakla.
Kriisejä on hoidettu, millä tavalla tekoja on tehty. Nyt teillä on oikeus ja mahdollisuus vaikuttaa siihen, mikä meidän tulevaisuutemme on, ja myös antaa hallitukselle tilinpäätös tehdystä työstä. Sen takia mä olen niin iloinen siitä, että meillä on vaalit. Tuolloin tammikuussa ja puoluevaltuustossa viikonloppuna kuvasin. Meidän näkemyksemme, ihmiskäsityksemme on niin erilainen, meidän näkemyksemme taloudesta, työmarkkinoista.